Taşıt kredilerinde yeni döneme girildi. Vade arttı, kredi miktarları yükseltildi. 400 bin liraya kadar olan araçlar için 48 aylık ödeme takvimleri düzenlenebilecek artık. Yani krediyle otomobil almayı düşünenler için avantajlı bir döneme giriliyor.
Taşıt kredisinde merakla beklenen düzenleme geldi. Araç almak için kullanılan kredi vadeleri arttı. Hareketlendirir mi piyasayı?
Piyasayı tabii ki de hareketlendirir.
Ciddi sıkıntılar yaşıyorduk. Ciddi bir durgunluk vardı.
Son 15 senenin en durgun piyasası yaşanıyor.
O durgunluğun önüne geçmek için düğmeye basıldı. Taşıt kredisinde yeni döneme girildi.
Krediyle daha çok kullandırarak daha yüksek model arabalar alabilecekler.
Taşıt kredilerinde vade sayısı arttırılırken kredi kullanım miktarı da yükseltildi.
Bundan önce 400 bin liraya kadar olan araçlarda maksimum %30 kullanılabiliyor ve maksimum da 24 aya kadar kredi veriliyordu. Şimdi bu bayağı genişlendi. Yeni sisteme göre %70'ine kadar kredi kullanabilecek tüketici ve bu süreç 24 aydan 48 aya kadar uzayacak.
Örneğin bu kırmızı araç ikinci el 2014 model, değeri 300 bin lira.
Aracın düne kadar yaklaşık 150 bin lira kredi çıkıyordu. Şu an yaklaşık 225 bin lira kredisi çıkıyor.
Yani 150 bin lira peşinat yerine 75 bin liralık peşinatla bu araca sahip olabileceksiniz. 400 bin liraya kadar olan araçlar için 48 ay, 400-800 bin lira aralığındaki araçlar için 36 ay, 800 bin ile 1.2 milyon lira aralığındaki araçlar için 24 ay olarak belirlendi. İşte yeni düzenlemeye bir örnek daha. 2016 model bu jipin değeri 400 bin lira.
Maksimum 400 bin liralık araca düne kadar 120 bin lira kredi veriyordu. Ve bunun yanında da diyordu ki ben size maksimum 24 ay verebilirim. Yeni düzenlemeye göre bu araca artık 280 bin lira kredi çıkabilecek. 48 aya kadar da müşteri kredi kullanabilecek.
Düzenlemenin otomotiv pazarı